Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Şöyle kalemimi de çıkarayım. Gündemimizde sarı kırmızılar var. Bakalım son şampiyonun gündeminde neler var. Biraz da renk katsın arkadaşlar. Devam edelim. Son şampiyonda çok şey var arkadaşlar. iki sekiz on numara ve kanat ve alternatif yerli transferleri anlamında hareketlilikler var. Futbolda bir saatin çok önemli olduğunu ifade etmiştim. Hele ki transfer döneminde Galatasaray'ın teklifte bulunduğu ve cevap beklediği bazı isimlerle yönelik gelen bilgiler oldu ve gelişmeler var. Farklı isimlerle de kayma durumu söz konusu olacak, olmak zorunda çünkü bazı transferlerin altından çıkamıyor ve sarı kırmızıları bu konuda eleştirebiliriz. Ne konusunda? Mesela sağ bek transferini bugüne kadar açıklaması lazımdı. Israrla Prekado demiştik ama ilgilenmiyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Pekala, sarı kırmızılarda neler var? Dilerseniz başlayalım. Klasik girişimi yapayım. Abone olarak, beğeni atarak vereceğiniz katkılarda bir aylık kıymetli. Çünkü Türkiye'ye sığdırılamayacak olan bir şampiyondan bahsediyoruz. Sayenizde videolarımızın dünyanın öbür ucunda yaşayan Galatasaraylıların da önüne düşmesini istiyoruz. Hızlı bir şekilde girişimizi yapalım. Batshuayi'den başlayalım. Kendisini Galatasaray'a bağlayan üç yıllık imzayı attı ve böylelikle üç büyüklerde de forma giymiş olacak olan nadir futbolculardan biri halinde. Kaldı ki yurt içinde yapılan en iyi transfer olarak gördüğüm bir isim. Galatasaray'a da verecekleri vardı. Nöbetçi golcü, oynatsanız da sıkıntı etmiyor, oynatmasanız da etmiyor. Alacak olduğu paraya bakıyor ve karşılığında veren bir isim olduğunu düşünüyorum ki Fenerbahçeli taraftarların pek hoşuna gitmeyen bir transfer olmuştu. Ve son şampiyonun hazırlık maçları da belli oldu. Yani beş hazırlık maçı ve orada daha iyi gözlemleyecek olduğumuz Cimbom olacak. Ve Zaniolo konusunda gerilimler artıyor arkadaşlar. Atalanta satın alma opsiyonuyla kiralık teklifinde bulunmuştu. yirmi milyon euro. Galatasaray'ın aslında istediği şu: zorunlu satın alma. Zorunlu satın alma opsiyonunu bulsa yirmi milyon euroyu kabul edecek ve aynı şekilde Fiorentina'da yine satın alma opsiyonuyla on altı milyon euroluk kiralama teklifine bulundu. Fakat Zaniolo gitmek istiyor, bunu söyleyebiliriz. Ancak rakamlar değil de anlaşmalar konusunda, dediğim gibi o zorunlu satın alma konusunda sıkıntılar var. Yansıdığı gibi değil. Yani bizim size aktardığımız haberlerin paralelinde tam tersi olmuyor. Bazen diyoruz ya, Galatasaray madem düşünmüyor niye vermiyor diyor. Çünkü daha geçen sezonda vermişti. Zorunlu satın alma opsiyonu koyulmadıklarından dolayı oyuncu geri döndü ve haliyle zorunlu satın alma opsiyonu bekliyor. Koydukları takdirde Atalanta'nın teklifini kabul edecek. Ve Galatasaray'da Yasin Özcan için bir yoklama yaptı. Kasımpaşa'nın sol stoperi ama sol bekte de oynuyor biliyor. Şimdi bazı konularda iki takım çekişmesi kulüplerin işine yarıyor. Mesela Oğuz Aydın'la ilgili de aynı sıkıntılar yaşanılıyor. Galatasaray dörde çıkmıştı. Yasin Aydın için de dörde çıktı ama bir arada Beşiktaş'ın olması Kasımpaşa'nın işine yaradı. Yasin Aydın'ın hangi takım formasını giyeceğini merakla bekliyorum. Galatasaray dört milyon euroluk bir teklifle Kasımpaşa'nın kapısını çaldı. Ama Paşa kanadı yedi milyon euro isteyince son şampiyon bu transferden çekildi. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Aşağı düşmedikleri takdirde o rakamı Türkiye'de bulabileceklerini ben de düşünmüyorum. Belki bir yurt dışı satışı olabilir. on sekiz on dokuz yaş bandında iyi bir futbolcudan bahsediyorum. Ve bu durumda Emirhan Topçu'ya bir dönüş olabilir. Rizespor'un sol stoperi. Ve Zaha'ya gelelim. Ayrılığı beklenilen bir futbolcu. Ziyech'in kaldığı ortamda Zaha'ya ihtiyaç yok. Sarı Kırmızı'da Zaha'dan çıktığı takdirde dört nokta üç yüz elli bin avroluk maaşından kurtulmuş olacak ve ötesinde yabancı boşluğu da açmış olacak ki bunun için Zaha'nın menajerine kulüp bulması konusunda iletisini yaptı. Uzun zamandır arayış var ama pek istekli olmadıklarını söyleyeyim. Bu konuda Galatasaray zorlanacak gibi. Yani Zaha'nın sözleşmesi feshedilebilir mi? Edilirse de pahalıya mal olacak. Yani Galatasaray'ın kadrosuna düşünmediği ancak Zaha'nın da karlı çıkmak için ağırdan aldığı bir transfer halinde. Oyuncunun üç yıllık sözleşmesi var ve West Ham'da talip olduğu bir isim. Fakat çok istekli olmayan Zaha var. Galatasaray'ın başını ağrıtacak. Barış Alper Yılmaz'a yatırım teklifi var arkadaşlar ama toplumun teklifi de karşılık bulmadı. Yatırım teklifi diyorum. Çünkü Sarı Kırmızılar otuz milyon euro istiyor. Gelen teklif cazip bulunmayınca ışın hızıyla reddedildi. Rakamın da atılması istendi. Kerem'in ayrılığı ise an meselesi. Biliyorsunuz İspanya'ya gitmek istiyor ve Euro iki bin yirmi dörtten sonra Galatasaray'la yolları ayrılacak. Yunus Akgün'e gelince arkadaşlar belirsizliğini koruyor. Okan Hoca ne var ne yok diyor. İki ara bir derede kalmış durumda. Yunus da milli takımlarda ve oyuncunun geleceğinin kıymetli olacağını düşünüyorum. Kalması taraftarıyım. Ancak benim gibi düşünmüyorlar. Bir ayrılık, yerli ayrılığı da söz konusu. Çünkü onun yerine Eren Dinkçi'yi düşünen Galatasaray var. Bir gurbetçi futbolcu olması halinde Eren Dinkçi'yi kadrosuna katacak. Ve Goretzka arkadaşlar, Bayern Münih şunu söylemişti. Siz oyuncuyu ikna edin, bizler de gerekli kolaylığı sağlayalım diye Cenkergün bastırıyor. Zaten kalmış olsa da Alman ekibinin formasını giyemeyecek, düşünülmeyen bir isim Galatasaray istiyor. Harika da bir transfer olacak. Fakat zorluklar var. Hani Bayern Münih gerekli kolaylığı sağlayacak ama bedava da göndermeyecek. Hala çalışmalar sürdürülüyor. Ve bir haber ki hiç inanmadığım bir haber oldu. Galatasaray Marco Reus ile ilgileniyor. Bana inandırıcı gelmedi. otuz beş yaşında ve zaten elinde o yaş grubunda olan aynı bölgede oynayan bir başka ismi varken bu isme döneceğini, isteyeceğini düşünmüyorum. Sadece menajer tarafından piyasasının yapıldığını düşünüyorum. Wan-Bissaka bir hayli kıymetliydi aynı şekilde. McTominay Galatasaray teklifinde kaldı. Cevap teklifi yeterli değil oldu. Manchester United biraz daha arttırım istedi. Bakalım Sarı Kırmızılar bu arttırımını da yapacak mı?
Ve gelelim can alıcı noktaya arkadaşlar. Can alıcı nokta transferde Galatasaray Uğurcan Çakır'ı Trabzonspor'dan istedi. Trabzonspor'da isteklerini iletti. Ve o beş milyon euro artı Yunus Akgün artı bir futbolcu daha istiyor ama bu futbolcunun kim olduğunu öğrenebilmiş değilim. Bana kalsa iyi bir transfer olmuş olur. Çünkü misyonunu Trabzon'da tamamlayan Uğurcan Çakır ki ayrılmak istiyor ve diğer taraftan yerli kanat arayışında olan Trabzonspor'un Yunus Akgün'ü kadrosuna düşünmesi ve Yunus Akgün için de iyi olacağını ifade edebilirim. Yani bu karlı bir transfer olacak oyuncular açısından da. Fakat bu transferde Uğurcan Çakır'ın da beklentileri var. Çünkü yıllık dört buçuk milyon euroluk bir teklif geldi. Galatasaray bu rakam verir mi? Şu an bu bilgileri edinemedim. Sadece sizlere aktarıyorum. Ve son şampiyonun istediği bir başka futbolcu Javier Avrupa basını servis etti. Galatasaray sekiz on milyon euroyu gözden çıkardığını ifade etti ve oyuncudan hızlıca cevap vermesini istedi. Evet, doğru, çünkü zaten Danimarka Euro iki bin yirmi dörtten elendi ve oyuncunun kısa zaman zarfında düşünüp cevabını bildirmesi bekleniliyor ki Sarı Kırmızıların istediği bir futbolcu sekiz on milyon euro da az boz bir rakam değil arkadaşlar. İyi bir rakamdan söz ediyoruz. Sağ bek konusunda Zeki Çelik'i de gündemin aldığından bahsetmiştik. Bu transferden yedi milyon euro beklentisi olan Roma'nın teklifine Sarı Kırmızılar dört milyon euroluk bir teklifte bulunmuştu. Fakat bu teklifte karşılık görmeyince dört buçuklara bu işin biteceğini düşünmeye başladık ki iyi de bir transfer olmuş olur. Sağ bekte yerli bir alternatifine de ihtiyacı vardı. Ve Wan-Bissaka yine birinci sıradaki yerini koruyor. Diğer isim olan Asilyon'a ise bir tarih daha çıktı. Galatasaray'ın zaten alternatif olarak düşündüğü bir isimdi. Hal böyle olunca Sarı Kırmızılar üçüncü bir sağ beke de döndü. O isim de Doué. Galatasaray'ın bu transfer için gözden çıkardığı rakamın on milyon euroya kadar çıktığını ifade eden yurt dışı basını olsa da bu haberi ben doğru bulmadım, inandırıcı bulmadım. Çünkü istenilen rakam on bir milyon euro olunca Galatasaray on veriyorsa on bir de verir. Yani bu yüzden çok inandırıcı bulmadım. Sarı Kırmızıların ilk hedefinde olan isim üzerinde, yani Wan-Bissaka üzerinde hala yoğunluğunu sürdürdüğünü ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.